Yazdığım bestelerden en zoru bu oldu baba. Tutmadın ellerimi, ittin beni karanlığa. Dünyanın bin bir hali girdi çıktı hayatıma. Çok küçüktüm ben oysa, omuzlarda dertler tonla. Gözlerim morarırdı daha 16 yaşımda. Marifet değil bunlar geçirdiğim travmalar. 17. yaşımda ediyordum güzel veda. Ambulansın siren sesi çınlar hala kulağımda. Dayak yerdim okulda henüz çocuk yaşlarımda. Bir kez olsun bulundun mu müdürün odasında? Kendimi savunurken sağda solda karakolda. Kendimi bulduğumda dostumu verdim toprağa. Her şeyi başardık biz aile olmak dışında. Sitemim sana değil, teşekkürler olsun baba. Gecemin karanlığı ışık olsun hayatına. Sayende öğrendiğim birçok şey oldu aslında. Güvenmemem gerektiğini öğretmişsin bana. Fazla değer verince giderlermiş insanlarda. İhanetin bedeli değil sokak veya aşkta. İnsanlar veriyormuş bütün zararları oysa. Yine de çok sağ olun, toparladım ben de baya. Kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı ve kalmayacak da. Her şeyi siktir edip bakıyorum ben yoluma. Hakkımı sorma bana yine de helal unutma. Ya hastayım. Bok gibi çıktı sesim. Birkaç yerde de şaşırdım. Neyse, idare edin ya. Oh. <laughs> Çok yorgunum.